Arkadaşlar Ateşi okuldan aldım.
Oh!
Kral geldi. <laughs> Hayır. <laughs> O kadar da değil. Şimdi Ateş'te bir anlaşma yaptık. Şu faturaları, yani iki üç tane firma var, onları yapacağız. Gireceğiz değil mi Ateş? iki saatlik bir çalışmamız var. Sonra yarın Ateş'i Optimum'a götüreyim.
Bu, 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 bugün bugün şey yapacak, adı neydi? Babam ay, köpek kaçar alacak.
Evet, şimdi bir de köpek kaçar çıktı başıma. <laughs> Köpek, köpek kaçar. Köpek kaçmasın senden ya. Kedi kaçar var mı acaba? Kedi kaçsın. Ateş bunları yapalım. Sonra şey alalım. Köpek kaçar alalım. Arkasından da akşam maçlar var. Maç izleriz.
Ama
Sen hadi şunları al. Poşeti aç. Şunları tek tek ayıkla.
bu.
Evet, bu, bu.
Ha,
Sonra başka bir iş daha vereceğim.
Devlet.
Onları tek tek sıraya koyacaksın.
Şuraya koyacağım.
Evet. Orada fiş numaraları var. Tek tek sıraya koyacağım. Evet, şimdi fırından sıcak ekmek aldık. Sıcak ekmek alınca akşam balık yapacağız ama söylemesi ayıptır. Ama Ateş sıcak ekmeği görünce <laughs> çalışmaya bile ara verdi. Tamam lan tamam. Ekmek yiyen var, yemeyen var Ateş. <laughs> Şunları tek tek sıraladı Ateş şimdi.
Oldu, çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler yıktı geceler. Geceler, geceler, zalim geceler.
Geceler.
Umudum gecem, gecemde gündüz oldu, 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 çok sene oldu.
Gecem de gündüz.
Geceler, geceler, yıktı geceler.
<laughs> Gece.
Geceler, geceler, yaktı geceler. Geceler.
Evet arkadaşlar, acaba hangimizinki daha güzel?
Oluyor mu? <laughs> O gözün hali ne ya? Tamam tamam bastır Allah'ını seversen.
<laughs> Çizgiye vurdu. <laughs>
<laughs> Ya bak o kadar yaptın, yamuk yaptın ya Ateş var ya. Ateş bak şimdi.
Bak ya.
Aldın bak yamuk oldu bak yamukluğu görüyor musun? Böyle gördün mü?
<laughs>
Ateş bak buradaki çizgi görüyor musun? Bak şuradaki ortadaki çizgiyi. Bunu alacaksın, çek onu.
Evet.
Bak, bak o çizgiye denk gelecek böyle.
Zaten
Sonuna kadar böyle tamına kadar yapacaksın. Basacaksın. Yes sir.
<laughs> biraz evet biraz kötü oldu ama.
Bir daha yapalım. Ben yapayım. Birlikte yapalım. Evet, çizgiye denk geliyor mu? İkisi de gelecek. İkisi de evet. Şimdi bastır. Evet. İşte aferin lan. Aferin lan. Halin ekmek yiyor. Halin ekmek yiyor. Halin ekmek. <laughs>
yüz seksen sekiz virgül
yüz seksen sekiz nokta
yirmi beş. Dur buna da artı koyayım.
yüz seksen sekiz nokta yirmi beş. Sıradaki.
Ee, sekiz.
Önce, önce tarih. Önce tarih.
Tamam. İşte sekiz.
sıfır beş sıfır dokuz.
Ha, sıfır ve sıfır dokuz iki bin on dokuz işte.
Tamam. Kaç para? iki yüz doksan altı.
Ee, dur. iki yüz doksan altı nokta elli.
El, elini çek, ben de göreyim. <laughs> Şimdi tarih
A, sıfır altı sıfır dokuz iki bin on dokuz.
sıfır altı sıfır dokuz.
iki bin on dokuz.
Kaç para?
Ee, iki yüz iki yüz doksan altı nokta elli.
Demin de aynıydı. Demin de aynıydı. Çek elini. <laughs> Alttaki yalan söylüyor.
Ha, yirmi iki sıfır dokuz.
Evet.
Ee, Dur. yirmi iki sıfır dokuz e, o on beş nokta elli.
Süper, devam et.
yirmi üç no yirmi üç dur yirmi üç sıfır dokuz e, doksan yedi nokta yirmi beş.
yirmi üç sıfır. Tamam.
Dur şuraya doğru saat koyayım.
yirmi beş.
E, y, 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 yirmi dört dokuz e, doksan bir doksan bir nokta
doksan yedi nokta yirmi beş. Allahu Ekber.